Sayın Cumhurbaşkanım.
Alper, hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu an kabine toplantısındayız. Bakan arkadaşlarım da buradalar. Hepsinin sana çok çok selamları var.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım. Türkiye'mizin insanlı ilk uzay misyonunu yapacak olduğumuz Florida eyaletinde Orlando kentindeki karantinamıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yarın gece tarihi bir göreve çıkacaksın.
Tüm hazırlıklarımızı tamamlamış vaziyette görev saatini beklemekteyiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Uzay görevi icra eden ilk vatandaşımız sen olacaksın.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Milletimize gerçekten büyük bir gurur yaşatacaksın. Hazır mısın?
Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Alnımız akıyla görevi icra edecek şekilde göreve hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Tabii bu görev hem bilim misyonu hem de çocuklarımıza, gençlerimize ilham kaynağı olması yönüyle çok çok kıymetli.
Gelecek nesillerimize bizim hayallerimizi sınırlandıran bu perdeyi açmaya vesile olduğunuz için sizlere minnettarız Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yeni bir başlangıç olacak. Biz de bu misyonun devamını getireceğiz.
Dört gözle bekliyoruz Sayın Başkanım.
Hedefi hep daha yükseğe taşıyacağız. Sana ve ekip arkadaşlarına başarılar diliyoruz. Sağlıcakla bu görevi tamamlamanı temenni ediyorum. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanım. Buradan Aksiyon 3 ekibinin, bütün görev ekibinin sizlere selamlarını iletiyorum.
Ben de şahsım ve tüm bakan arkadaşlarım olarak bu yolculukta sana Rabbim kolaylıklar nasip etsin diyorum.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Güle güle.